Yasemin, benim seninle konuşmak istediğim bir şey var. Önemli. Aslında ben bunu epeydir konuşmak istiyorum ama işte bir türlü olmadı bu.
Daha 18'inde ben bayağı bir yaralı. Nasıl anlatılır ki bu sevdanın kuralı? Tam bir sene oldu ki bende hayat duralı. Acılardan ders almadım, hala kalbim oralı. Bütün güller açtı bak, yoksa yine sana mı? Ben kanatmak istemezdim kabuk tutan yaramı. Yaptıklarının zararı yoksa bir tek bana mı? Bence kimseye yok ki en ufak zararım. Sevdiğimi söylemekle suçlu ben mi oldum? Gittiğin günden beri sararıp soldum. Gidiyorum dediğin an hayatım dondu. O anda omzuma bir kelebek kondu. Belki yeni başlangıç, belki birkaç sondu. En kötü günlerimde burada kimse yoktu. Belki de gerçekten onun kalbi toktu. Seviyorum dediğinde beyin hala şoktu.
Ben de bu cam şişe gibiyim işte. Böyle kırık dökük. Her parçam bir tarafa dağılmış.
Yapma Necdet. Bırakma kendini böyle. Kimmiş peki?
Ahmet.
Ahmet mi? Ama o evleniyor zaten.
Hayır öyle değilmiş. Çünkü Ahmet de onu seviyormuş. Birbirlerine açılmışlar bile.
Dün kadar eskisin, yarın kadar yoksun. İsterim ki biri gelip kalbini bozsun. Hala yaşamaktayım, yarınlar sonsuz. Kalbimin ortasında büyük bir bozgun. Çok güzeldi lan İlk tanıştığım zamanlar. Her gün aynı palavra, her gün aynı yalanlar. Sanki biz için vardı şu garip pazarlar. Nerede şimdi destekçiler, nerede şimdi yazarlar? Kalbim şu an paramparça, ne yapsam düzelmez. Seviyorum diyenler bir gün elbet giderler. Bir gün elbet beni de severler. Gözlerinden akan yaşı elleriyle süzerler. Sen gittiğin şu an her yer acıyla dolu. Ne yapsam ne etsem gelmiyor ki sonu. Hangi insan açıklar çıkıp bana bunu? Gözlerim de görmez oldu, bulamam ki yolu. Annem babam ayrıldı daha 11 yaşında. Ne olursa olsun ben hala aklı başında. Ölmekteyim sevgili ben, hadi sana hoşça kal. Giderken nasıl diyorsun, hadi sana hoşça kal. Sağlığım gitti elimden, ne salak biriyim. Onların her şeyi değil, ellerinin kiriyim. Şaka gibi oluyor her şey, geçmişimin iziyim. İzledikleri en anlamsız ve saçma diziyim.